Merhaba sevgili yaban severler. Efendim, Armsan'ın fabrikasının yeni tesislerindeyiz. Ve yanımda Armsan Yönetim Kurulu Başkanı, değerli arkadaşım, aynı zamanda av arkadaşım Şafak Atilla ile birlikteyiz. Şafak Atilla ile programımı seyreden siz değerli izleyicilerimiz yakından bilirler. Efendim, Amerika'da sürün avları mı yapmadık beraber. Çektik bunları, yayınladık bildiğiniz üzere. Keklik avları yayınladık. Arjantin'de üveyik avları, Romanya'da kaz avları. Aynı zamanda kendisinin tabii yoğun iş hayatı dolayısıyla vakit buldukça birlikte av yapıyoruz.
Birlikte ava gidiyoruz.
Ve bugün kendisine bir hayırlı olsun diye bir nezaket ziyaretine geldik.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Öncelikle tüm ekip hoş geldiniz diyoruz.
Estağfurullah, biz teşekkür ediyoruz. Bize Yaban televizyon ekibini burada ağırladın. Çok teşekkürler. Bu arada zamandan istifade şunları öğrenmek istiyorum.
Büyük bir zevk bizim için.
Neden dolayı? İzleyicilerimiz soruyor şekerim. Armsan bildiğin üzere benim 9 senedir kullandığım, çok severek kullandığım bir av tüfeği. Bir sene program boyunca kullanmadım. O ara başka bir mecburiyet tahtında başka bir tüfek kullandım ama bildiğin üzere senin de Armsan benim tüfeğim.
Evet.
Ve en çok bu mevzudaki sual bana geliyor. Armsan neden Armsan? Neden bilmem Fenoma? Neden efendim cut-off düğmesi? İşte Fenoma'nın ne özelliği var? 612 modeli falan filan. Bunları da gelip aynı zamanda izleyicilerimizin sorularına cevap verebilmek için senden ve senin teknik ekibinden yardım istiyoruz.
Muhakkak tabii ki.
Hem nezaket ziyareti oluyor, yani hem ziyaret hem ticaret oluyor.
Hem ticaret. Tamam, biz de elimizden gelen <laughs> yardımı anlat.
Evet, yani bunları senden rica edeceğim. Bildiğin üzere hem hayırlı olsun derken fırsattan bir istifade, eski tabirle bunları öğrenelim. Ve programımda zaman zaman neden mesela av tüfeğinde ne gibi özellikler aranır? Av köpeğinde ne gibi özellikler aranır? Bunları sual soruyor. Özellikle genç avcılar. Bunlar sizin muhtemeldir ki size de aynı şekilde sualler geliyor.
Bize de bu şekilde çokça soru geliyor tabii ki.
Evet.
Bizim müşteri hizmetleri departmanımıza günde belki de onlarca telefon görüşmesi yapılıyor arkadaşlarımız tarafından.
Hı hı.
Olumlu, olumsuz hepsi bizim için çok önemli.
Evet.
Çünkü olumsuz olması da önemli ki kendimizi geliştirmemiz, daha ileriye gitmemiz açısından.
Hı hı.
Ama şunu söyleyeyim, gururla söyleyebilirim ki genelde çok olumlu görüşler, çok teşekkür konuşmaları, genelde övücü konuşmalar alıyoruz.
Onu biliyorum.
Ama bu da bizi tabii ki, bu da bizim için önemli bir gurur kaynağı oluyor. Armsan <laughs> 2006 kuruluşlu firma biliyorsunuz. Yani neden Armsan? Armsan çünkü sektörde yeniliktir. Armsan yeni bir nefestir, soluktur. Armsan dinamizmin sembolüdür. Gençliğin sembolüdür.
Bu arada ben izleyicilere bir Türk olarak iftiharla şunu söyleyeyim. Efendim, programımın sponsoru olan Armsan, dünyanın en ileri teknoloji sahibi ülkeler olan Amerika ve Fransa dahil olmak üzere bu firmalardan isimlerini vermeyeyim, reklama girebilir ama dünyanın en meşhur markalarını bizzat imal eden bir Türk firması, bir Türk fabrikası, %100 Türk ham maddesiyle büyük bir ihraç kaynağı aynı zamanda ülkemize.
Evet.
Bunda
Belirtmekte yarar var.
yarar var. Bir de yiğidi öldür, hakkını ver derler.
Evet.
Yani bu Türkiye için bir gurur kaynağı tabii ki.
Yani söylediğiniz gibi Armsan'ın yaklaşık 30'u aşkın ülkede bizzat Armsan'ın distribütörlükleri var. Ve Armsan markası adı altında satılıyor. Fakat tabii ki dünyada global devler de var. Yani şimdi sektörde Armsan markasından daha büyük firmalar da var ne yazık ki şu anda mevcut sistemde.
Evet. Tabii ki.
Dolayısıyla bu firmalara da gene hem fason üretim yapılmakta. Ama biz ilke olarak Armsan'ı hiçbir zaman fason üretim adı altında, yani fason üreticisi olarak görmüyoruz. Dolayısıyla dediğim gibi 30'u aşkın ülkede çok önemli yapılanmalarımız var. Bu ülkelerde, yani gene Amerika, İngiltere ve Fransa dahil olmak üzere yani dünyanın ve Avrupa'nın dev ülkeleri. Dolayısıyla markamıza yatırım yapmaya, markamızı güçlendirmeye devam ediyoruz. Belki ilerleyen 3-5 sene içinde, belki de çok yakın zamanda Armsan artık fason imalatı da bu gibi ülke dev olsalar da bırakacak. Tamamen artık %100 olarak kendi markası adı altında da üretim yapacak.
Anladım.
Bu da hedeflerinden bir tanesi.
Hayırlısı olsun. Vakit geçirmeden izleyicilerimizin suallerine cevap verecek
Okey.
Sen elemanlarını da Şafak'cığım şey yap.
Ben şimdi şöyle organize edelim isterseniz.
Çağır.
Bizim önemli yapı taşı ürünlerimiz var.
Hı hı.
Bunlarla ilgili en önemli, devamlı soru gelebilecek veya izleyicilerimizi aydınlandıracak konularla ilgili ben hem satış müdürümüz Can Bey'i hem de satış sonrası hizmet veren Hikmet Bey'i bu konuda bize ben önemli yararlı bilgiler vereceklerine inanıyorum.
Hı hı. Hikmet.
İsterseniz o tarafa doğru gidelim, onlardan değerli bilgiler alalım.
Güzel. Hikmet de çünkü aynı zamanda tanıdığım bir avcı arkadaşımız o da.
O da iyi bir avcı, o da iyi bir Armsan kullanıcısı.
Evet.
O yüzden hem teknik olarak hem de müşterilerin ne istediğini çok yakından bilen bir arkadaşımız.
Evet. Evet.
Dolayısıyla onun görüşleri de benim için önemli.
Benim için de önemli. Bir de şu var, izleyicinin suallerine en iyi cevap verecek arkadaşlar onlar aynı zamanda.
Evet, aynen.
Senden ve benden belki daha iyi.
Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Evet.
Doğru.
Evet efendim, şimdi başka bir salona gidelim hep birlikte ve bu salonda, ki bu bir teşhir salonu, toplantı salonu aynı zamanda, ama bizim suallerimize cevap verecek arkadaşları da o masanın etrafında toplayıp sizlerle baş başa bırakmayı düşünüyorum. Buyurun efendim. Evet efendim, şimdi geldik sizlerin suallerine, en yetkili ağızlardan cevaplara ve solumda Armsan'ın satış müdürü Can Aksel ve benim sağımda sevgili aynı zamanda avcı arkadaşım ve Armsan'ın satış sonrası hizmetlerinin bölümünün başındaki arkadaşımız Hikmet Öztürk. Sizlerin suallerine topladım, kendilerine aktardım. Av tüfeği konusundaki sorularınızı bu arkadaşlardan alacağız. Başka bir programda da av köpekleri hakkındaki suallerinizi o zaman bizzat benden alacaksınız. Ben biliyorum fakat yanımdaki arkadaşlar kadar sizlere teknik detay veremem. Burada gördüğünüz hep tüfeklerin hepsi yarım otomatik av tüfekleri. Ve benim programlarda izlediğiniz tüfeğin ne dediğiniz zaman değişik programlarda 612W'yu kullandığım gibi Fenoma'yı kullandım. Fenoma'nın bundan sonra kullanacağım Carbo modeli var. Fenoma Carbo ve özellikle ördek ve kaz avlarında kullanacağım Fenoma Carbo Max 5 modeli var.
Bunlar nedir derseniz kısacana ben başlayayım anlatmaya ve ondan sonra en yetkili ağızlara mikrofonları vereceğim. Efendim, Max 5 şu gördüğünüz kamuflaj. Karbonun Max 5 ve en sevilen, en tutulan dünyada bir ördek ve kaz tüfeği yapılmış olan bir kamuflaj. Karbo dediğiniz zaman da direkt açalım lütfen. Sizin o güzel farm karbonuzu gösterelim. Bir kere çok şık bir dizayn var. Bakın. Şöyle burada kullanma kılavuzu ama maalesef biz millet olarak okumayan bir milletiz. Burada yazılan her şeyi bütün tüketicinin okuması lazım. Hep faydalı bilgi var burada. Ama bu bilgileri özetledik biz ve sizlere sunacağız. Gayet şık tüfeğin çorabı var, namlunun çorabı var. Efendim avcıyla uyumlu avlan uyumlu bir av tezkeresi kılıfı hediye ediliyor zannediyorum. Ve tüfek kayışı ve şokların olduğu kutu. Ve şimdi sevgili Can, sevgili Hikmet, sizlere sualleri anlattım. Neden arkadaş bana anlatın karbo modeli, Fenoma'nın karbo modeli niye? Niye avantaj? Ne avantajları var? Anlatın lütfen.
Şimdi Ali abi müsaadenle
Hiç bilmeyen bir adam gibi ben de bu arada aykırı suallerimi sorabilirim tabii.
tabii ki, tabii ki. Ali abi az önce anlattığın gibi Fenoma Carbo bizim amiral gemimiz. Armsan'ın amiral gemisi. En çok satan, dünyada en çok ilgi gören, hem dünyada hem Türkiye'de en çok ilgi gören ürünümüz.
Hı hı.
Neden böyle? Çünkü biz Armsan olarak her zaman şunu iddia ediyoruz. Yani fiyat kalite endeksi en yüksek ürünleri biz imal edip satıyoruz. Dolayısıyla bu fiyata bu kadar özelliği, bu kadar gücü, performansı içinde bulunduran başka bir ürün şu anda piyasada yok. Dolayısıyla Fenoma Carbo tüm dünyada, Türkiye'de olduğu gibi inanılmaz ilgi görüyor.
Bir taraftan istersen çorabından çıkaralım.
Şimdi tabii çorabından çıkarmadan önce sen az önce kısaca bir bahsettin.
Hem vakitten istifade edelim.
Yine ben bir üstünden geçeyim. Paketi açtıkları zaman tamamen bu görüntüyle karşılaşıyor olacak müşterilerimiz. Tüfek çok güzel bir şekilde çorabının içine yerleştirilmiş olacak. Koruma çorabı. Onun dışında Yeni sezonda biz aslında başladık buna. Şimdi çünkü bazı sorular gelecek bize, biliyoruz. Biz işte geçmiş tarihlerde işte Fenoma karbo tüfek aldık.
Evet, kesinlikle.
İçinden ruhsat kılıfı çıkmadı, içinden askı kayışlığı çıkmadı gibi sorularla karşılaşacağız biliyoruz. Çünkü buna biz 2015 yılında müşterilerimizden gelen yoğun talebe, isteğe istinaden bunları başlattık.
Talep üzerine.
Onun dışında senin az önce atladığın bir nokta var. Bu da önemli kutudan çıkan parçalardan bir tanesi.
Ha.
Hikmet Ustam, istersen bir yandan toplamaya başlayalım.
Tamam.
Az önce saydığım parçaların dışında bir de bu parça var. Bu parçanın detaylarını daha sonra anlatıyor olacağız. Bu parçada tüfeğimizin dipçik tetik çekme mesafesini ayarlamak için kullanıyor olacağımız parçalardan bir tanesi.
Yani kol boyuyla ilgili.
Aynen kol boyu ile ilgili tüfeğin şu anda üstünde bu tetik çekme mesafesi ara parçası olarak adlandırdığımız parçalardan bir tanesi zaten şu anda mevcut. Şu anda bu mevcut haliyle tetik çekme mesafesi 36.5 santimetre geliyor.
Genelde bu klasik bir ölçüdür.
Bu evet çok ortalama bir ölçü.
Evet.
Fakat eğer bu ölçü uzun geliyor ise bu mevcut parçayı çıkartıp bunu 36 santime düşürebiliyor.
Daha kısa boylular için.
Aynen öyle, daha kısa boylular için. Ya da daha uzun boylular için eğer bu 36,5 mesafesi hala kısa geliyorsa bu çantadaki ilave parçayı da buraya monte etmek suretiyle tetik çekme mesafesini 37 santime
İkisini de eklersek 37,5.
Bu aynı zamanda şu içinde, bunu da ben tamamlayıcı mantıken bilgi olarak yaz avlarında daha az giysi,
çıkartabiliyoruz.
Evet.
Aynen öyle.
daha kısa dipçik ama kışın ördek kaz avlarında, domuz avlarında daha kalın da, evet, o zaman yani bunlar çıkarılıp takılabilecek, tüfeği kundağına uzatıp,
Evet. Kalın giysiler, kalın montlar. Evet. Üstünüzdeki kıyafete göre, kullanıcının boy mesafesine, kol uzunluğuna göre istediği şekilde kendi kullanımına en uygun şekle getirebiliyor.
evet. Evet. Şimdi bu tüfeği bir monte edelim.
Montaj etmeden önce şunu da belirtmek isterim. Şimdi bayilerimizin elinde eski tarihli yani ürünler olabilir. Onun içerisinde gene bu aksesuarlar çıkmaz. Kullanıcılara onu belirtmek isterim. Çünkü yeni av sezonunda, 2015 yılı yeni av sezonunda bu aksesuarları koyduk. Eskileri de bayinin elinde duranlar da olmayabilir.
Evet.
Kullanıcılara o bilgiyi aktarmak için onu söyleyeyim dedim.
Peki adam ne yapacak o zaman?
Fabrikayı ararlarsa yardımcı olmaya çalışırız.
Fabrikadan istek yapacak. Anladım. O sizin satışla ilgili problem. Mühim olan şimdi benim için sizin ve genelde otomatik tüfeklerin Sökülüp takılması birbirine benzer. Ama Armsan'da hiçbir modelde farklılık yoktur.
Armsan'ın tüm modelleri, yarı otomatik tüm modellerinde söküp takma sistemi hepsi birebir aynıdır.
Evet, onu gösterelim kısaca.
Değişmiyor.
Ne yapıyoruz?
İlk başta bu güvenlik çemberimizi çıkarıyoruz. Bu avlarda da atıcılar, kullanıcılar kullanabilir. Onu da sonra montaj yaptığımızda göstereyim ben size.
Bu arada piston geldi karşımıza. O
Evet. Şu anda
Fenoma'nın bildiğim kadarıyla iki tane pistonu var.
Fenoma'da evet, bir tanesi el kundağının içerisine gizlenmiş. Kırmızı ağır yük pistonu dediğimiz piston 42 gram ve üzeri fişeklerde tüfeği otomatik olarak çalıştırır. Normal kullanıcılar yani şart değil. O diğer pistonla da atılabilir. Fakat 42 gram ve üzeri 52 grama kadar olan fişekler yorucu ve basınçlı fişek olduğu için hem tüfeği hem atıcıyı yormaması adına tasarlanmış.
Darbeyi azaltır aynı zamanda bu.
Evet, aynı o şekilde.
Anladım.
Ben buraya bir parantez açmak istiyorum. Çünkü bu gerçekten çok karşılaştığımız bir soru ve kullanıcıların bazen kafasını karıştırabilen bir konu. Birçok tüfekte şu uygulama var. Yani hafif fişekler için şu piston, ağır fişekler için bu piston. Burada Fenoma'da bu kesinlikle geçerli değil. Mevcut paslanmaz çelik renkli pistonla kullanıcılar en hafiften en ağıra her türlü atabilirler.
Hepsini atabilir.
Hikmet'in de az önce altını çizdiği gibi bu kırmızı pistonumuz, ağır yük pistonumuz sadece bizim ağır gramajlı fişeklerde kullanılmasını tavsiye ettiğimiz hem tüfeğin ömrünü uzatacak hem atıcının daha rahat atış yapmasını sağlayacak tavsiye edilen piston.
Anladım. Yani şöyle diyeyim ben. Ördek ve kaz avlarında ki bunlar da genelde ağır gramajlı fişek kullanılır.
Evet.
Kırmızı.
Evet.
Diğerlerinde beyaz.
Normal
Krom. Ne diyorsunuz ona?
Paslanmaz çelik renkli, gümüş renk.
Paslanmaz çelik. Evet.
ama darbeyi, atraksiyonu sevenler için fark etmez, kullanmaya da bilirler yani kırmızı pistonu.
<laughs> Anlıyorum.
<laughs> Yalnız bir şeyini belirtmek istiyorum. Kullanıcılar şu kırmızı pistonu çıkarıp hani içinde piston olmadan kullanmamalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Çünkü her atışta bütün oynar parçalar ileriye zorlayacağı için el kundağını çatlatırlar. Muhakkak ve muhakkak kırmızı piston içinde durması lazım. Veyahut kırmızı pistonla atış yapacaksa diğer pistonu gene el kundağının içine koyması gerek.
Koyması lazım.
Ya el kundağının içinde muhakkak sürekli bir pistonun bulunması lazım.
Anladım.
Aksi takdirde el kundağının kırılma, zarar görme ihtimali var.
Evet.
Anlaşılmıştır. Evet, de şimdi tüfeği istersen şöyle yapalım.
Tüfe.
Farz et ki bu bir tüfek bir hafta boyunca kullanıldı. Pislendi. Bunu bir parçala önce. Ondan sonra monte et.
Tamam.
Ne gibi parçalar, ne gibi sırayı takip etsin bunun kullanım.
Söker namluyu çıkartıyor ilk başta.
Tamam.
Ondan sonra pistonu çıkartıyor. Daha sonra kurma kolunun burada şifresi vardır. Oraya denk getirip kurma kolunu çekiyor ve mekanizma sistemini komple dışarıya alabiliyor.
Yapalım.
Şöyle ben daha <laughs> basit bir sistem, kolu dışarı doğru zorlayarak hafif ileri çektiğimde bu zaten şifre açılıyor ve otomatik dışarı çıkabiliyor.
He.
Daha sonradan mekanizma, sürgü kolu ve ara parçayı ayırabiliyor birbirinden. İcra yayı, evet, icra yayını da çıkarabiliyor.
Tüfeği darmadağın ettin yani.
Küçük bir pimle şuradaki pim yatağına vurarak tetik grubunu da çıkartabilir.
Hı hı.
Ama tetik grubunu çok hızlı, yani her seferinde sökmesine gerek yok. Yani çok ağır bir bakım olmazsa senede bir, iki senede bir de olabilir.
Senede bir yetmiyor mu bu yani?
Hani kullanıcının atış ve ava gittiği şeye bağlı.
Değil mi?
Hani 1000-2000 fişek atıldıysa temizlemesi gerekir.
Anladım. Tüfeği temiz tutmasına bağlı.
Evet.
Temizlik dedin de şimdi ben tüketici gözüyle söyleyeyim. Bu soft touch, yani yumuşak dokunuş tabiri edilen bir plastik malzemeden imal edilmiş.
Soft taş. Evet. Evet, kesinlikle.
Bunun avantajı bence en çok temizlik. Şimdi düşünsene, özellikle kış avlarında, çulluk avından tut ki çamurla boğuştuğumuz bir av, ördek, kaz avlarında bu bence çok avantajlı bir tüfek.
Evet. Daha sağlıklı. Evet, avantajlıdır.
Şimdi bu tüfeğin fenomeni sizde ahşap modelleri var, değil mi?
Modelleri de var. Evet.
Fakat ben şahsen bir tüketici ve tüfek sever olarak, arkadaş tüfeğin üzerinde bir çizik oluyor, içim cız ediyor, aklım takılıyor avda. Ve dolayısıyla biraz soğuk gidiyorum tüfekle. Ama bu fenoma arkadaş su tut üzerine sil, pırıl pırıl, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunu söylemediniz siz, söylemediğiniz için ben tamamlıyorum. Biraz ukalalık yapıyorum efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ha, dileyen müşterilerimiz yedek olarak da mesela atıyorum keklik, bıldırcın, daha çok yürüyüş tarzı avlarda ahşap tüfek ördeğe gitmek istiyorsa yedek sentetik dipçik alıp yanında bulundurabilir.
O da var. O da, evet.
Yani.
Evet, devam ediyoruz. Seni izliyoruz Hikmetciğim.
Söküp en çok yani bu taraflara çok mekanizmanın veya iç bölgelerin çok ağır bir temizliğe ihtiyacı yok bizim tüfeklerde. Söktükten sonra şarjör üzerinde basınçlı gazlı bir sistem olduğu için gaz basıncından gelen pislikleri kuru bir bezle temizleyebilirler yüzeyi.
Hı hı.
Daha sonra hafif bir yağ, çok böyle yağlamaya da gerek yok. Parmağınızla yağlı bez olabilir.
Yağlı bezlen. Evet.
Daha sonra da işte küçük parçalar yine mekanizmanın sağını solunu kirlilik varsa temizleyebilir.
Hı hı.
Bunları da sürgü kolu ve ara parçayı. Daha sonra da hepsini sırasıyla ilk başta icra yayını takıyoruz.
Atışımız bitti diyelim. Eve geldik. Tüfeği temizliyorduk. Şimdi monte ediver bir daha göstererek sırasıyla.
Evet, sırasıyla ilk başta icra yayını takıyoruz. Ara parça, hafif geçirdikten sonra sürgü kolunu buradaki yuvasına takıyoruz. Üstüne mekanizmayı dikkat ediyoruz. İğne ve tırnak ön tarafta olacağı şekilde, zaten başka türlü oturmaz içine.
Evet.
Ondan sonra yerine geçirip şifre, tekrar buradaki şifre mesela buraya denk getirip yerine takıyoruz ve olay bitiyor.
Gene şifre.
Bir kontrolünü yapıyoruz, gidip geliyor mu.
Oldu bitti. Hı hı.
Ondan sonra pistonumuzu yerleştiriyoruz. Daha sonra namlumuzu takıyoruz. El kundağımızı, somunumuzu, şarjör somunumuzu takıyoruz. Şayet
Sizin bu arada ben gene bir tüketici olarak en çok sevdiğim tüfek detaylarından biri de bu şeydir.
şarjör somunumuz.
Şarjör somunu sizin tipiktir.
Evet.
612'deki de ayrı estetiktir. Bu da ayrı. Çok güzel yani. Bravo. Kim dizayn ediyorsa tebriklerimi sundum ona, o arkadaşımıza.
Abi departmanı yetmez.
Bak burada bence bu tüfek için en önemli şeylerden biri cut-off düğmesi.
Evet.
Şimdi cut-off düğmesi nedir? Bence bu tüfekte en çok üzerinde durulması gereken bir detay bu. Bunu da izleyicilerimize anlatırsan.
Evet. Cut-off düğmesi Türkçesi şarjör kilidi diyeyim ben size.
Heh.
Buna basılı tuttuğumuz zaman şarjörden gelen fişeğin önünü kesecektir. Ve ağızdaki mermiyi kolayca alabileceğiz. Mesela atıyorum keklik avındasınız veyahut da farklı bir orman kuş avındasınız.
Hı hı.
Bir karşıdan büyük bir domuz geliyor ve kaçacak bir şeyinizi atış etmek zorundasınız. Ani fişek değişimlerinde avantaj yaşıyorsunuz.
Nasıl yapacağız onu göster bir daha.
Hemen ani cut-off'u deyip fişek var.
Farz et ki içinde şey var. 9 numara, 8 numara saçma var.
Evet. Cut-off'u kilitliyoruz. Mekanizmadan fişeği aldığımız zaman zaten fişek mekanizma geride kalacak. Fişek de dışarı düşecek. Hemen zaten üzerimizde tek kurşunu atıp butona basıp atış yapabiliriz.
Hemen cepten tek kurşunu. Ama bu arada
Şarjörden fişek bırakmaz. Tek fişek atma avantajınız olacaktır.
şarjördekiler duruyor.
Evet. Tek fişek attıktan sonra mekanizma geride kalacaktır tekrar. Fişek bitti diye düşünüp.
Evet. Evet.
Tabii hani vurdunuz veyahut da kaçtı, bilmiyorum.
Vurmak şart zaten canım. Kaçma diye bir şey olur mu şimdi yani?
Yani
Kaçma diye bir problemimiz yok.
ya vuramayanlar da çıkabilir. <laughs> Her attığımızı vuracağız diye de bir kaydı.
<laughs> Ya o kadar atalım yani, bırak.
<laughs> Diğer mevcut avımıza devam ederken cut-off düğmesini açtığımız zaman bu otomatik kendi fişeği alacaktır. Şu an ağızda ve şarjörde fişek olmadığı için almıyor.
Anladım.
Yani otomatikmen kendi normal atıyorum bıldırcın fişeğini alacaktır ağzına.
Anladım. Bıldırcın, çulluk neyse.
Yani.
Ama arada çıktı diyelim ki domuz veyahut da bilmem bıldırcın avında kaz. Olmayacak ya.
<laughs>
Hani süsleyelim programı biraz. <laughs> Bıldırcın avında kaz dedik.
Veyahut da mola verdik avda, yemeğimizi yiyeceğiz falan.
Yemek yiyeceğiz.
Cut-off düğmesini kapatıp ağızdaki fişeği alıyoruz. Bu şekilde güvenli bir şekilde koyabiliriz.
Böyle bizim eskiden yaptığımız gibi fişek falan koyup öyle sıkıştırmaya gerek yok.
Gerek yok. Evet.
Daha işi teknik ve modern hale getirdik diyoruz ve şimdi bu tüfeğin çalışmasını eksi kaç derecede çalıştırılıyorduk tüfeği içeride?
Evet. Valla bugün difrize eksi 30 derecede bir Fenoma Karbo tüfeğimizi koyduk.
Heh.
Ona bakacağız.
Efendim şimdi bu tüfek soğukta çalışır mı çalışmaz mı? Çalıştığını bizzat ben sizlere avda gösterdiydim hatırlarsanız Romanya'da ki kaz avlarında. Fakat bizzat tüfeği alacağız eksi 30 derecede dipfrizden ve direkt poligona fişek, rastgele fişek koyarak bu tüfeği çalıştıracağız. Niye bu? Sizlerin sorduğunuz suallere en kestirmeden cevap verebilmek. Hadi gidelim poligona çekelim.
Tabii ki de.